Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni gelen güncellemeye ve işbirliğine bakıyoruz. Bu sırada yeni gelen karakterin, yani Cici'nin kutuları gelmiş. Bunlar için de etkinliği yapacağım. Bu videoda bir sürü yani etkinlik deneyeceğim. Yani deneyebildiğim kadar. Yani hadi şimdi ilk maçımıza girelim. Evet, elmas. Evet, elmas kapmacada Dynamike seçtim. Karşıda da var Dynamike. Şöyle. Şu Kenji öldür mü? Yok, ölmedi. Kaçtı ya. Diğer Dynamike. Hadi bakayım. Şöyle. Aa! Nasıl tutmaz o? Hemen. Nerede? Ben niye boşluğa atıyorum? Aa, öldürmüş. Abo, Squeak bana ulti attı. Sorun yok. Şöyle. Aksesuar bastım. Ve şuradan, aa! Tam aksesuarımı attığımda atladı bana. Şöyle bir kere vurdum. O bir kere daha vurdum. Squeak'e. Tamam. Bir dakika lan, Kenji'yi öldürmemiz lazım. Aa yok. Aksesuar bastığımı görünce kaçtı hemen. Kaybediyoruz. Aa, kaybetmedik. Bakayım. Şöyle onu sıkıştırıp ulti atsam. Yok ya, çok hasar vermedi. Cidden niye bu kadar az hasar verdi az önce benim ultim? Oo, Kenji niye böyle ya? Kenji aşırı hızlı. Şöyle. Yani çok kolay kaçıyor mermilerimden.
Ve ödül avı. Ödül avında burada ne seçeceğimi tam bilmiyorum ama yine de bir tane Piper'ım 9 seviye. Şey falan Colt seçsem. Rico mu? Neyse hadi Rico seç. Ve ödül avında Rico'yla başladım. Şu an. Şimdi karşıda kim var göremedim. Bakayım. Ha, Brock var. Brock sorun yok. Brock sorun yok mu? Neyse. Brock'ta bir şey olmaz. Brock'tan bir şey olmaz da. Bir Gus var, bir de Nita var. Yani bir dakika, bunlar bot mu yoksa? Bot olamazlar ki bence yani. Şeye girdim. Şu özel etkinliğe girdim. Nasıl bot olsunlar? Şöyle. Gus öldü. Lan Nita'nın ayısına biraz vurayım. Nita gel buraya. Gus var orada. Gus, Nita. Yani Nita'yı öldürdüm. Gus beni öldürecek. Oha, nasıl vuramadım lan oradan? Tam doğarken maç bitti. Tamam, çok iyi. Bu maçı kazandım. Bu maçı, ilk maçı kazandık ya. Çok şu an iyi bir rahatlık geldi içime. Tabii daha önceden de oynadığım için bunu. Zaten şeylerim var, biraz kutu açmıştım. Biletim de az şu an yani. 13 falan, 12 falan işte. Hatta şu an 11 oldu büyük ihtimalle. Savaş topu. Savaş topunda karşıda Bo, Mina bir de şey var. Sürekli adını unutuyorum. Griff. Heh, doğru. Şu Mina. Ya! Lan adam yok oldu. Bir baktım öldü. Bana ulti attı ondan sonra. O golü nasıl yedik biz ya? Tam da adam öldürmüştüm. Lan. Tamam. Bir şey olmaz. Şöyle Allah'ım boğaya da vuracaktım. Boğaya gelmedi ultim.
Allah. Şimdi Griff beni öldürecek. Hop. Kaç. Tamam kaçtım. Sorun yok. Griff şimdi bu arada hiperini atarsa öldüm. Tamam. Güzel, Bibi çok iyi. Bibi çok iyi. Şuraya attım, kaçıyorum. Topu uzaklaştır. Uzaklaştır dedim. Rakibe pas at demedim. Neyse. 1-1'iz şu an lan. Kim yenecek? Bu şuraya ulti attı. Şöyle şuraya vursam. Hatta ben şöyle geçerim lan buradan. Mina hiper basmasın. Hiper basarsa çok kötü şeyler olur. Allah'ım bu beni bırakmıyor. Çekil lan. Şuradan tüysem. Oha. Topu tutamadım. Topu tutsam da galiba öldürecekti zaten. Lan. Evet, <laughs> öldüm. Ne oluyor? Herkes ulti basıyor. Lan. Oğlum bunlar bizde dalga geçiyor. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz bize? He? He? Oğlum nasıl? Bak Mina'nın canı fazla. Ona burada anlamış oldum. Tamam. Güzel. Ama yok. Olmadı. Bir maç daha gireceğiz. Elmas kapmaca en sevmediğim. Neyse burada bari Leon falan alayım. Leon. Lan Leon'um nerede? Şurada mı? Ha buradaymış. 2 saattir göremiyorum. Hı, başlıyoruz. Şimdi en sevmediğim mod olan hesaplaşma ne alaka? Dur. Elmas kapmaca. Evet, elmas kapmacaya girdim. Ama kostüm niye böyle? Kostüm en son bunu mu seçmişim? Neyse. Kostüm bir şey fark etmez de. Aa, ilk direkt öldürdüm şeyi, Cordelius'u.
Cordelius nasıl okunuyor bu arada? Ben ona Cordelius diyorum. Ama öyle mi okunuyor? Şöyle görünmez oldum diye. Ah, onun canı daha azdı. Az kalsın öldürüyordum. Bir anda önüme çıktı. Lan doğru ya bu. Şu şeyi öldürsene ya. Şunu, git lan. Heh, tamam. Bakayım. Şunu öldür. Heh, al şunları. Güzel. Şimdi Cordelius burada bir yerde. Nerede? Aa, ölmüş lan o da. Ben görmedim. Bu kim? Bu bizim takım arkadaşı mı? Onu koruyalım. Yani aynı. Allah. Tamam. Güzel. Şöyle onu da öldürdüm ve kazandık. Çok iyiydi. Yıldız oyuncu da Poco olmuş. Harika. Şimdi o zaman bir tane Cici kutusu açmam lazım. Aynen. Hop. 7 yazdı. Evet, 7 kötü. Yani. Evet. Açabilirsem bir tane daha kutu açmaya çalışsam Cici kutusundan. Ondan sonra da hemen şimdi burada savaş topunda ne seçerim? Ben Mortis'imi seçerim. Bakayım. Harika. Harita da güzelmiş. Yani bence iyi. Karşıda Kit var. Çok sıkıntı. Bir de Surge sıkıntı. Surge'ü lan! Ha, öldürdüm. <laughs> Ya bir mermiyle Kit'i öldüreceğim diye 3 tane mermi attım yanlışlıkla. Ya. Şöyle gel. Aa yok, bunlar 3 kişi. Top olduğu yere geri döndü. Ye oğlum, ben bunu nasıl... Be, ben Mortis'im oğlum, ben bu topu tutamam. Mortis'sem şöyle topu uzaklaştıracağım ya da pas atacağım.
Ama öyle yapamıyorum. Takım arkadaşlarım oynamıyor. Baksana şu Squeak'e bak. Hiçbir şey yapmıyor. Adam oyundan bezmiş. Yani böyle takım görünce bu ne oğlum demiş. Belki şu an botu oynuyor. Ama Maisie'ye bak oğlum. Maisie neden böyle? Allah'ım tam öldüreceğim. Şu kiti tam öldüreceğim. Sürekli canı azken kaçabiliyor. Nasıl yapıyor acaba? İkimizin de canı aynı anda azıcık kalıyor. Ondan sonra ben ölüyorum sürekli. Ya ben kaçarım ki. Ben kaçarım ki. Ama bak şimdi oto basmadım. Neyse hadi. Devam edelim. Evet öldüm. Öldüm. Hem öldüm hem kaybettim. Aynen. Huh. Neyse arkadaşlar. Bugün de diğer etkinlikleri deneyemedim. Ama cici kutusu açmaya çalıştım. Yani bu etkinliğin nasıl bir şey olduğunu falan denedik. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın.